Karun, yeryüzünde en önemli varlığa sahip olmuş bir kimse. Çoğu insanın e, hazine, mülkiyet anlamında sahip olmayı belki hayatı boyunca istediği ama onun kadar olmadığı kadar sahip olmuş bir kimse. Cenab-ı Hak diyor ki فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ. Kavminin arasına çıktı zinetiyle. Tabii o zinet çok göz alıyor. İnsanlar dediler ki يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونَ. Keşke bizim de Karun'unki gibi olsa. Bu demin bahsettiğim bakış açısı, yani maddeye bağımlı ve maddenin biten ve tükenen yanını görmezden gelen, onunla mutlu olacağını sayan, bir kalıcılığını onda arayan kimse. Bunları Allah Azze ve Celle Kur'an'da وَلَاكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ, sonsuz beklentiyle yere yönelmek. Çünkü şöyle düşünün, insan varlığı içinde sonsuz bir beklenti barındıran bir varlık. Bu yeryüzü gibi sınırlı bir ortamda sonsuz beklentisini karşılayabilir mi? Sınırlı bir varlıkla sonsuz beklenti karşılanmaz. Ama karşılayacağını sanırsa ne olur? Sanarsa ne olur? Kendini öyle zannederse ne olur? Öyle olur. Kendini kandırarak, kendisini yanıltarak yapacaksa bu ne olur? Dolayısıyla, dolayısıyla yeryüzünde sonsuz bir beklenti, yeryüzüne sonsuz bir beklentiyle yönelmek, halüsinasyon görebilmekle eşdeğer. İnsanın kendisini ifade edebilmesi, düşünce sistemini ifade edebilmesiyle bunu çoğu insan başarıyor. Çoğumuz bunu başarıyoruz. Yani e, böyle bir beklentiyle yeryüzüne yönelebiliyoruz ve bu bizim farkındalığımızı yok ediyor. Artık o andan sonra e, kendi geleceğimize dair şuurlu bir bakış açısı gelişiyor.